Ezine Meslek Yüksekokulumuz bizim Çanakkale'deki büyük meslek okullarından bir tanesi. Çok hızlı bir gelişme kaydediyor. Bu gelişmenin planlanması, sorunlarımızı yerinde görüşüp konuşmak üzere buraya geldik. Aynı zamanda da Sayın Kaymakamımıza ve Sayın Belediye Başkanımıza nezaket ziyaretinde bulunduk. Kendileriyle hem okulun gelişimi hem de Ezine'nin meseleleri üzerine üniversitemizin ne gibi bir katkısı olabilir, nasıl projeler geliştirebiliriz? Bu hususlarda onların da görüşlerini aldık. Görüş teatisinde bulunduk. Çok faydalı bir e, program oluyor. Okuldaki görüşmelerimizi e, tamamladıktan sonra Ezine'deki Meslek Yüksekokulumuzu ne istikamette geliştirebiliriz? Bunun hazırlıklarını ve planlamalarını daha da detaylandırarak sürdüreceğiz. Şu an itibariyle bine yakın öğrencisi var. Eylül ayından itibaren bini de aşmasını bekliyoruz. Gönlümüzden geçen hem kalite olarak hem de nicel olarak Ezine'de üniversiteyi çok güçlü bir şekilde temsil edebilmek.